Arkadaşlar bugün bir videoda daha beraberiz. Ben Coşkun.
Ben de Yiğit.
Aa,
Biraz geç kaldım.
oh, oğlum ben de bu oldum.
Değil mi? İşte buk. Buk oldu. Coşkun hatırlıyor musun? Lag'la ilgili bir şeyler.
<laughs>
<laughs>
Lag yaptı oğlum.
Tabii oğlum. Hayır, hayır. Tamam.
Yiğit'ten erken ölüm mü geldi?
Hayır, daha gelmedi. Sorun yok. Ama her an gelebilir şu pislik yüzünden.
Gelecek. Tamam abi ben sana geliyorum, su koy.
Okey. Dur ondur ondur. Tamam.
Abi şu Skype'ı da halletmemiz gerek üçlü konuşmak için.
Aynen.
<gasps> Düşüyordum. Hadi.
Tamam.
Geliyor.
Kapatayım mı?
Abi bende de var, sıkıyorsa kapat.
Kapatayım mı? Oley! İlk adamımı düşürdüm.
Oley! <gasps> Kılıcı yere attım.
Hayır, hayır, hayır.
Ay kılıç bana geri geldi.
Ölüyorum, ölüyorum.
<laughs> Yiğit kılıcı havaya attım, düşerken kılıç bana geldi.
Oğlum gelmeyi düşünüyor mu?
Oğlum geliyorum, adam bana kartopu attı.
<laughs> Ha. O başka. Gel oğlum gel gel. Oğlum bak seni çıkmak.
Arkadan adam geliyor.
Nerede?
Bak oğlum adam şuradan geliyor, şakal. İşte abi al golden apple.
Oğlum adam buraya ev yapıyor.
Abi al golden. Yiğit golden attım.
Oğlum adam. Oo golden. Al sana biraz şey TNT.
Ben o bende de.
Sen... <laughs> Var olduğu için şey yaptım. Yer aldım.
Oğlum harbiden var. 3 tane var şu an. Ben kendiminkini.
Lever'ın var mı? Lever.
Yok. Senin var mı? Oo.
Bende de iki tane vardı. Gel.
Of abi adam var. Magnifique. Magnifique. Magnifique.
Pisi.
Magnifique. Üçlü kartopu.
<laughs> Oğlum o ne?
Beşli. Kaç.
Hayır.
Kaç.
Uf.
Öldürdüm.
Tamam ben de hala yaşıyorum.
Ha, Magnifique.
Oğlum ya bende biraz şey uzaktan vurma sıkıntısı var bende biraz. Lag ya da bug gibi bir şey.
Abi 10 tane golden apple çıktı.
Ben
Yiyorum. Oğlum 1,5 can kaldı.
10 tane. Oğlum bende de yarım can kalmıştı. Son anda aşağıya düştüm. Oğlum bak sakın vurma benim ha.
Neredesin?
Çıkıyorum. Oh! Ah! Oğlum pisliğin biri bana bir kar topu atma girişiminde bulundu ama. Tamam geliyorum. Geldim.
Ay.
Oo artık.
Hiçbiri de işe yaramaz.
Aynen. Atıyorum ben oğlum.
Ya oğlum şey var. Şu şeyden var. Boom.
Sanki bizde yok.
Oy oy. Düşeceksin, düşeceksin. Oh tamam.
Abi al sana azıcık golden apple.
Oo 4 tane. Oğlum sen bunu azıcık mı diyorsun?
<laughs> Abi okun var mı?
Ok mu? Maalesef. Senin yayın var mı?
Var.
Ama bende ok yok. Ne yapacağız?
Ben ne bileyim. Sen kime yol yapıyorsun? Sen kime yol yapıyorsun? Sen kime yol yapıyorsun?
Oo birisi bize yol mu yapıyor? Hayır.
Gel abi ben kendi adama gidiyorum.
Hayır. Oğlum yalnız şey bir PvP Tactics kitabı varmış. <laughs> Biliyor muydun sen?
Evet. Bir yerden gördüm ya da öğrendim. Adamı aşağı attım. Yeah.
Oley. Oğlum neyse ben pantolonu kırmızıya bak.
Şimdi biz... Oğlum yanımızdaki adam Iron Chestplate yapmış.
Oh.
Biz burada adam öldürüyor. Sen git chestplate yap.
<laughs> Pislik. Pislik. <laughs> Oğlum o ses tonu sana neyi çağrıştırıyor? <laughs> Oğlum çok güzeldi lan. Oğlum gene de adamı yukarıdan TNT ile patlatı. Oğlum dikkat et, adamla çok yaklaşın, adam seni her an düşürebilir. Ve adam yukarıya doğru çıkmaya başladı.
Ben de onu düşürürüm. 16 tane kartopu var, ne oldu?
Yumurtalı. Yumurtalı
Gökten saldırıyor. Ben nereye çıktım lan? Abi ben adam aşağıdan oyalayayım. Sen git gebert.
falan filan yani.
Çünkü ben ölürsem video biter. Sen git öl.
Aynen.
Sen git öl abi, ben de onu öldüreyim.
Tabii oğlum çok mantıklı.
Uf adam çok.
Ama oğlum adam başka yere gidiyor. Ne yapacağız?
Abi gel aşağıya.
Oğlum yok lan, ben o adama takibi sürdürüyorum.
Ben de sürdürürüm. Sürdürürüm.
Tamam.
Dragon Slayer. Zaa!
Ne oldu?
TNT ile patlatmadın mı?
Evet.
Şimdi ben gidip adamı öldüreceğim.
Tamam öldür sen ya.
Ah, abi! Nerede?
Dur oğlum, tek başına kalma adamla. Ben onu biraz TNT'leyim.
Abi TNT ile oynuyor.
Bu bana yumruk attı.
Oğlum adam geliyor sana doğru, haberin olsun.
Gelsin. Sıkıyorsa gelsin. Benim ortam var. Yiğit düştü. Kazandım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.